Oh ne geldi sıcak sıcak.
Höpürdetmeden içsene evladım şunu.
Sıcak hocam, ağzım yanıyor.
Dur o zaman biraz soğusun. Acelen ne? Üfle ya da şöyle.
Alışmamışız ki hocam. Devamlı koş Cafer koş. Her işimiz acele. İki dakika rahat bırakıyor mu ki domuz?
Kim o domuz?
Aşağıdaki Sabri Bey.
Ha.
Ekmek paramıza mani oldu. Limonata satalım dedik. Kaçak maçak okulun önünde. Gitti belediye şikayet etti kitapsız.
Yavaş evladım.
Pardon hocam. Bak sinirlendim, ağzım yandı. Ben de yırttım attım kapıdaki ilanını. Böyle menfaatçi, böyle üç kuruş için beş takla atan adam daha görülmemiştir. Hmm, poğaça da ne poğaça. Aysel hocamın eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Zaten şu apartmanda sizin gibi büyüklerimiz olmasa iki dakika tutmaz bizi bu kitapsız. Anında tutar zaptı, koyar kapının önüne. Bayılır bizim gibi garibanları ezmeye.
Evet, biraz psikopat farkındayım.
Evet hocam, ne birazı? Aynen, tam psikopat.
Eyvah, Cemil Bey olabilir.
Olabilir vallahi, o da benim peşimde. Dur hocam sen zahmet etme.
Sağ ol.
Anam, buyurun.
Oo, burada mısın? Cemil de seni arıyor herhalde. Geldi mi buraya?
Yo, görmedim vallahi.
Ee, hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim hanımefendi. Siz nasılsınız? Buyurun.
Yok sağ olun, girmeyeyim hocam. Cemil'i arıyorum.
Allah kolaylık versin.
Ee, hocam ıspanaklı börek yapacağım bu öğlen. Gelir misiniz bize yemeğe?
Memnuniyetle hanımefendi. Çok severim.
Oo, ağzına layık hocam.
Ee, hadi bekliyorum. Ee, bunlar ne? Cemil'in biraları mı bunlar?
Yok vallahi yenge, tövbe. Ben de şimdi gördüm. Allah Allah. Kim koymuş onları oraya?
Cafer!
Anam.
Ne işin var senin burada? Bir saattir seni arıyorum be. Ne? Benim adım Cemil. Utanmıyor musun beni peşinden koşturmaya? Nerede bir adam?
Burada burada bulundu.
Aha! Sevim sen burada mıydın? Ben de seni arıyordum.
Hadi yırtın bakalım bir daha. Vallahi kırarım ellerinizi. Çete mi oldunuz apartmanın başına?
Aa, biz niye yırtalım canım, Allah Allah. Mahallenin çocukları yırtıp kaçıyor, bize bağırıyorsun.
Öğretmenim canım benim. Çok oldunuz artık siz. Nerede o uğursuz kocan?
Sensin uğursuz.
Efendim ne dedin?
Bilmiyorum dedim. Ha, işte geldi.
Buyurun. Ne oluyor Gül?
Yok bir şey. Yeni ilan astı.
Ee, bize ne? Hayırlı olsun.
Sabri Bey, neredesiniz?
Buradayım efendim, ne vardı?
Şeyi soracaktım. Cenap Beylere krem karamel yapıyorum da.
Allah Allah. Nereden icap etti şimdi Cenap Beylere krem karamel yapmak?
Kutlayacağız efendim evden çıkmamalarını. Karışmayın siz ona, ben yapıyorum. Ha, on yumurta yeter mi acaba?
On yumurta mı? Ayla Hanım, kazanla mı krem karamel yapıyorsunuz? Daha neler artık?
Anam.
Sen de orada dikilip laf mı dinliyorsun? Hadi bakayım işine.
Hadi bakayım hadi, çok ayıp. Konuşuyoruz şurada.
Kimseyi dinlediğimiz yok canım.
Öğretmenim canım canım.
Sen sus bakayım ha.
Ayla Hanım, girer misiniz lütfen içeriye? Kapıcıların yanında tartışmayalım.
Tüh, patla inşallah. Bak görüyor musun nasıl kapatıyor kapıyı yüzümüze?
Kudurdu kudurdu. Ben onu bir ara yırtarım nasıl olsa.
Aman Cafer delirme sen de. Başımıza bir iş gelecek ha.
Yapılmayacak o sanatçı bozuntusuna krem karamel falan. Vallahi yıkarım o evi başlarına.
Artık siz çok oldunuz efendim. Kimin evini kimin başına yıkıyorsunuz bakalım.
O kadar söylüyorum işte. Kocanız konuşuyor burada. Yapılmayacak. Zıkkım yesinler. Pıst! Defol sen de Allah'ın cezası. Dolaşma ayak altında pis musibet.
İnşallah siz de böyle çarpılırsınız. Yavrucuğum benim, baban yine başladı.
Hoş! Nereden babası oluyormuşum o musibetin?
Babasısınız evet. Kedi babası.
Ayla, niye benim eteklerim böyle uzamış?
Tövbeler olsun ya Rabbi.
O sizin elbiseniz değil anneciğim, Sabri Bey'in.
Allah Allah, iyice sapıttı kadın. Benim efendim, benim pantolonum. Niye giydiniz şimdi onu? Cebinde de param olacaktı.
Çekil. Çekil başımdan terbiyesiz. Kırarım ellerini. Ne yapıyorsun sen öyle?
Parama bakıyorum efendim. Hey Allah'ım, deliler arasında kaldık, sen bana sabır ver.
Çekil, çekil dedim.